Ozan Doğulu ile beraber çalıştın değil mi sen?
Evet, Ozan Doğulu e, ilk albümün Bu Ne Ya'nın, kendisi prodüktörüm benim. O albümün prodüktörlüğünü yaptı.
Evet. Evet.
E, Şok Olduğum single'ımızda da aynı şekilde öyle.
Harika.
Birlikte çalışmaya devam ediyoruz.
Seni ne kadar tanıyor millet?
Ya beni...
Kendini ne kadar tanıttın?
Yani şuradan ben birazcık yola çıkıyorum. Ee, sokaktayken ilk zamanlarda benim Ece Seçkin diye bir ismim yoktu. Ha bu ne ya yürüyordu diyorlardı benim için.
Ha, evet.
<laughs> Bu ne ya geçiyor diyorlardı.
Diyorlar.
E şimdi artık e, şimdi <laughs>
Bana da Beyaz Show diyorlar. Normal, evet. Evet. Ece konservatuvarı birincilikle kazanan ve aynı zamanda hukuk okuyan bir arkadaşımız.
Evet, doğrudur.
Doğru mu? Evet. Mesela bunların mesela bence bilinmesi lazım. Altının ne kadar dolu, dolu olduğunun bilinmesi lazım.
Çok doğru tabii.
Yani Bülent doğru mu abi? Kendini tanıt derken yani sadece yaptığın iş yetmiyor. O alttaki tabanı da milletin biraz
Evet.
Evet.
biliyor olması lazım.
Evet. E, yani bin dokuz yüz doksan yedi yılında yarı zamanlı ilkokulla birlikte girdiğim bir konservatuar sınavıydı.
Evet.
E, annemin teşvikiyle orayı birincilikle kazanmıştım.
Evet.
Sonra e, hukuk fakültesini kazandım. E, herhalde yanlışlıkla kazandım diye düşünüyorum. Bu kadar e, işte müzikle iç içe bir lise dönemi.
İç içeyken bir anda hukuka.
Evet, bir anda öyle bir şey olunca herkes çok şaşırmıştı. Kimse <laughs> benden beklemiyordu.
Peki bu yolculuğu yaptın ve geldin Ozan Doğulu'ya tanıştın.
Okul.
Şimdi ilk albüm, şimdi bu single'ı ee, çıkarttın.
Evet, ilk albümden sonraki ilk single'ımız.
Şimdi bunun klibi güzel olmuş.
Öbürünü beğenmemiş miydin yoksa?
Hayır, öteki de ötekinin şu ötekini hayır.
Heh.
Yok, a hayır.
<laughs> Ötekini, ötekini, ötekini.
Hayır, hayır. Hayır, hiçbiriniz başımı yakamazsınız. Toplayacağım durumu. Ötekinde şöyle bir durum vardı. Ötekini izlemedim. Ee, onu... <laughs>
Ben izledim.
İzlemedim. İzlemedim. Ötekini klip güzel olmuş. Klip böyle bir biraz böyle bir alımlı da bir klip olmuş.
Çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki yol bu yol mu?
Çok teşekkür ediyorum.
Bu civardan mı gidiyoruz bundan sonra?
Evet, biz gerçek bir pop müziği yapıyoruz şu anda Türkiye'de.
Evet.
Ee, sevgili Ozan, e, birlikte çalıştığım bir isim. Bu arada e, bu çıkış parçam Bu Ne Ya'da. E, şok olduğumda sevgili Deniz Erten parçasıdır.
Evet.
İzliyorsa ona kocaman sevgiler, öpücükler ve tabii ki çok teşekkür ediyoruz.
Güzel parça olmuş. Güzel parça olmuş. Olmuş yani. Gerçekten de olmuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.